Almanya'nın Hannover kentinde Müslümanların ölülerini tabutsuz bir şekilde defnetmelerine izin verildi.
Gegenden der Welt stammen, die unterschiedlichsten Wurzeln haben, die unterschiedlichen,
Aşağı Saksonya Din Şurası tarafından talep edilen tabutsuz defin isteği belediye tarafından makul karşılandı. Basın mensuplarına uygulamalı olarak tanıtılan defnetme işlemini her Müslüman istediği takdirde kullanma hakkına sahip olacak.
Das sind jetzt besondere Bretter, die sind hinten nochmal verstärkt, damit
Hannover Belediye Başkanı Stefan Weil, Hannover'de çok sayıda Müslüman yaşadığını dile getirerek Müslümanların isteğine saygı duyduğunu söyledi.
aber dass auch jeder seine Religion ausüben kann, so wie es ihm seine Religion gebietet. Das ist insbesondere, was Beerdigungen angeht.
Aşağı Saksonya Din Şurası Başkanı Avni Altıner ise 20'yi aşkın cami derneği ile aylardır verdikleri mücadeleyi kazandıklarını dile getirdi. Altıner, bundan sonra isteğe bağlı olarak isteyen Müslümanlar cenazelerini Hannover'de tabutsuz olarak İslami kurallara göre defnedebilirler. Bu hak bize verildi. Bize destek veren belediyeye teşekkür ederiz. Başkan Weil'in da bu konuda hassasiyet göstermesi ve desteklemesi bizleri ayrıca sevindirdi diye konuştu.